Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale'in on beşinci bölümünden devam edeceğiz arkadaşlar.
Annem de isteyemem diyor. O gidiyor, ben doktora gidiyor diye.
Ee, arkadaşlar e, gördüğünüz gibi destem. Pardon arkadaşlar. Hmm, ben golem yerine e, kasırga mı kullansam? Evet.
Doktor şişmanı çok gönderiyor.
Savaşayım arkadaşlar. Azıcık sesini kısayım. Tamam arkadaşlar.
Karnım da uyuştu. Ne yapayım abi?
Hmm. Bunu koy. Sonra bunu koy.
Tamam ders yapacak.
Bunu koy.
Ne aldım sana?
Adam bir şey göndermiş şimdi. Kesin gönderecek arkadaşlar. Ejderha gönderdi. Arkadaşlar bir kulesini kırdık adamın. Çok iyi.
Şey
Şimdi ben annem diyeceğim.
Senin
Adamın dördüncü seviye. Yuh.
Anne.
Maşallah.
Anne.
Bir tane açıyorsun dolduruyor.
Anne.
Portakal var.
Sakin olun şimdi.
Açıcıklarını da açmadan
Anne şimdi anne.
Ben yapma. Tamam açıcık koyuyorsun. Açıcıkları da açık boyamıyorlar,
Okuldan geliyorum ben.
Tamam.
boyamıyorlar. Bitmedi, boyamıyorlar anne.
Hmm, o adamın madencisi var.
Okulda da
Açmadan koyamıyor işte. Onu kapatıp açıcık koyamıyor. Anladın mı? Koyun gibi koy yapar.
Adam çok güçlü.
Açıcıklarını yapamaz.
Adam çok güçlü.
Nasıl yapıyorsunuz?
Adamın galiba kulesini kırdık arkadaşlar. Kırabiliriz yani.
İşi
Evet.
Biz eve geldik anne. Baktım ben yok. Aşkım bir daha. Ne oluyor bunlar? Biz eve geldik ya. Bana ne dedim ben eve geldik sonra dedim. Teyze öbür bilemem dedi. Hadi kapat dedim. Kapat.
Ama bu sefer kapatıyor bilmiyorsun. Çok çok istiyorum.
Hayır, hayır. Ben de toplarım. Toplasın ne varsa yaparsa. Hayır.
Öldük ya.
Hayır, hava sıcak.
Adam çok güçlü arkadaşlar.
Hava sıcak. Hava, hava sıcak değil ya.
Hmm.
Çıkıp çıkıp. Ay sonra hayır. Bak benim de arkamda bak bak. Bak bir yelek var üstünde.
Kasırgayı değiştirsem mi ya?
Portakal kalmadı. Dört beş tane sıkıverdim ben.
dört yüz, dört yüz.
İşte çiçek yapıyorum ben. Arkadakilerini de kestim. Kalanları kalanları da kestim.
Neymiş?
Kız çıkma dışarı. Kız çıkma.
Çıkmam böyle.
Hmm, arkadaşlar neyi değiştirsem ya? Eksi yayı, yayı mı alsam? Ya da fırın alayım.
Yanlış bakmam lazım. Ah. Geçmiş dedim de aklıma geldi. Geçmişi bana oldu. Bay bay.
Arkadaşlar burada ha koçbaşı buradamış. Yükselt bunu da. Koçbaşı'nın dördüncü seviye yaptım. Çok güzel.
İyi hadi gidelim bakalım.
Ee,
Eskiden geçmişe
fırını buraya koy.
buradan çıkıp yanlış geçmiş.
Bir tane daha fırını koy. Şimdi iyi gidiyoruz gibi arkadaşlar. Ne yapıyor?
Bitti. Bitti.
Kırdık mı? Evet arkadaşlar çok iyi kırdık. Bunu koy.
Hastası vardı. Konuştular konuştular biraz. Sonra hasta gittikten sonra dedi ki ben iyileşti. Ha, hastadan sonra mı geldi? E kimdi acaba o hasta? Canım böyle kaybedilenler bile var. Herhalde. Olacak. İnşallah onunla ilgilidir. Öyleyse düzelir değil mi? Öyle bilmiyorum ki.
Kırdı kulesini. Eyvah. Eyvah demeyeyim ya. Ee, alev ruhları onların öldürüyor.
Böylesini ilk defa duydum.
Evet arkadaşlar bu maçı da kazandık. Kazanamamışız. Daha belli değil. Ve kazandık.
otuz kupa çok güzel. Ee, arkadaşlar bu video azıcık konuşmadım. Yani tekrar özür dilerim. Dostluk savaşı göndereceğim. Kabul eden yok. Ee, arkadaşlar hmm, paramız sekiz yüz. Hmm. Arkadaşlar bunu açmayacağım. Destansı sandığı ve param yetmiyor tabi. Param yetseydi açmazdım çünkü arkadaşlar bana bütün destansılar çıktı. Sadece efsane çıkmadı. Bir tane efsanesi efsanevi çıksa çok güzel şaşardım. Ee, arkadaşlar siz yoruma yazarsınız. Ee, en sevdiğiniz Clash Royale'de bir tane adım yazarsınız arkadaşlar. Benim en sevdiğim arkadaşlar Clash Royale'deki adamım Atıcı. Atıcı'yı çok seviyorum. Yani görünüşü de güzel. Çok güzel, iyi vuruyor. Ee, arkadaşlar. Ee, bu videoda bitireyim arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumunuzu yazmayı unutmayın arkadaşlar. Öbürkü Clash Royale videosunda ya da başka bir e, videosunda yani bilmiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.